Gezdireyim sana bütün Avrupa'yı.
Avrupa'ya?
Tabii ya. Edirne, Çorlu, Tekirdağ, Keşan, dolaşalım bütün Avrupa'yı arabayla anasını sat.
Ben de satayım be!
Herkese merhaba. Bugün Ramazan Bayramı'nın ilk günü. Motoruma atlayıp şu an Tekirdağ'a doğru yolu koyulacağım. Bursa'dayım. Şu an Carrefour'un karşısındaki Shell'deyim. Ee, benzinimi aldım. Yalnız hava biraz bulutlu. İstanbul'da da yağmur yağıyormuş şu an. Burada da hafif çitiyor. İnşallah güzel bir yolculuk olur. Sorunsuz, sıkıntısız. Hem yeni yapılmış otoyoldan, yeni yapılan köprüden de geçeceğim. Zaten şu an için ücretsiz geçişleri de var. Hayırlı yolculuklar olsun. Bakalım bizi yolda neler bekliyor. Görüşmek üzere.
Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman olmuş. O yarimin kaşları keman olmuş, o yarimin kaşları. Bir omuzdan bir omuza saçları, bir omuzdan bir omuza saçları, ah benim esmer güzel yarimle kol kala gezelim. Meşeli dağlar meşeli meşeli, dağlar meşeli dibinde hali döşeli, dibinde hali döşeli. Kül oldum aşka da düşeli, kül oldum aşka da düşeli, a benim esmer güzel yarim ile bahçede gezelim. Hamamın üçtür kurnası, hamamın üçtür kurnası, üç kızın üçü de yunası, üç kızın üçü de yıkanası.
Üç kızın biri benim olası, üç kızın biri benim olası, a benim esmer güzeli yarimle kol kola gezelim. A benim esmer güzel.
Şu an Osman Gazi Köprüsü'nün üzerindeyiz. Ücretsiz olunca bayağı ilgi büyük. Herkes durup fotoğraf çektiriyor, selfie çektiriyor yolda. Hayırlısıyla İstanbul'a vardık. Hava çok rüzgarlıydı. Yani motoru yolda zor tutuyorum. Özellikle viyadüklerden falan geçerken yani yoldan neredeyse alıp götürüyor motoru sağa sola, yalpa yaptırtıyordu. Ee, şu an Mahmut Bey gişelerdeyim. Biraz trafik yoğunluğu arttı ama buraya gelene kadar bu yönde hiçbir trafik yoktu. Tam tersi yönde istikamette trafik yoğunluğu çok fazlaydı. Özellikle gördüğünüz gibi yeni açılan Osman Gazi Köprüsü'nde herkes video çekmek için birbirine yarışıyor. Arabalar yol kenarında durmuş. Onun zaten trafiği vardı orada da. Ee, onun haricinde şu an yol güzel. Herhangi bir sıkıntımız yok. Tekirdağ az kaldı. Bir, bir buçuk saatlik bir mesafem var. İnşallah trafik açılır bu şekilde de daha basit bir şekilde yol alırım. Şöyle göstereyim trafiği de. Otoyolların ve köprülerin ücretsiz olması da trafiği tabii biraz arttırıyor. Hemen ücretsiz olduğu için arabasını atlayanlar bir yerlere gitme peşinde. Biz şimdi biraz dinleniyoruz. Bayağı yoruldum. Rüzgar çok etkiledi dediğim gibi. Biraz dinleniyorum. Birazdan tekrardan yola koyulacağım. Yakıt olarak da buraya kadar yani yarım depoyla geldim. Ortalama yüz seksen kilometre civarında bir yol kat ettik. Yarım depo benzinle buraya kadar geldim. O da ortalama yirmi beş lira civarında bir şey yapıyor. Zaten buradan da gideceğim kilometre en fazla yüz yüz yirmi kilometre olacak. Bir depoyu bile bulmayacak yakmış olduğum mesafe Bursa Tekirdağ arasında.
Evet arkadaşlar, Bursa'dan çıktığımızdan beri tam üç yüz kilometre sonra bu Tekirdağ'a ulaştık. otuz yedi liralık benzinle gelmiş oldum. Ortalama hızım yüz yüz on civarındaydı. Bir tek e, Mahmut Bey gişelerde biraz bir trafikte sıkıştık. Bir yarım saat kadar. Onun haricinde sürekli aynı hız ortalamasına geldik. Dediğim gibi üç yüz kilometrelik bir mesafeyi xmax iki yüz elli ile geldiğim fiyat otuz yedi lira. Şu an Tekirdağ'a giriş yaptım. Ee, ne kadar bir sürede geldik onu da söyleyeyim. Bursa'dan çıktığımda saat beş civarıydı. Ee, şu an saat dokuz buçuk. Gayet iyi bir sürede geldim. Bu otoyollar üzerinden gelmem, köprü üzerinden direkt geçmem İzmit Körfezi'ni. Gayet rahat bir şekilde geldik. Zaten İstanbul'dan sonra bayağı bir trafik e, neredeyse hiç yok denecek kadar azdı. Ters istikamette Tekirdağ-Bursa yönünde bayağı bir fazla trafik vardı. Hatta duruyordu bazı yerlerde. E, yollar çok güzel, asfalt çok temiz.
Yani motorunuzla İstanbul'dan Tekirdağ arası olsun, Bursa Tekirdağ olsun çok rahatlıkla gelebileceğiniz bir güzergah. Şimdi Trakya turuna devam edeceğim. Bugün bakalım Tekirdağ'da kalalım. İlerleyen günlerde bakalım nerelere gideceğiz, hep birlikte göreceğiz. Görüşmek üzere.
Come on, get up, clap your hands now and feel the groove. Come on, get up, clap your hands now and feel the groove. Come on, get up, clap your hands now and feel the groove. Come on, get up, clap your hands feel the groove.
'Cause I need you so. I'm right here for you.
Get up, clap your hands feel the groove.
I can let you go.
Come on, get up, clap your hands now and feel the groove. Come on, get up, clap your hands now and feel the groove. Come on, get up, clap your hands now and feel the groove. Come on, get up, clap your hands feel the groove.
'Cause I need you so. I'm right here for you.
Get up, clap your hands feel the groove.
I can let you go.
Come on, get up, clap your hands.
On beş yaşındaki nasıl ben de aklıma yazık ettiler.